Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde iki otomobilin çarpışma anı güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Meydana gelen kazada 6 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Adıyaman Gölbaşı Kahramanmaraş Karayolu Balkar beldesinde Kadir Orhan idaresindeki otomobille Eren Balaban idaresindeki otomobil çarpıştı. Yaşanan feci kaza anları kameraya saniye saniye yansıdı. Meydana gelen kazada otomobil sürücüleriyle birlikte otomobilde yolcu olarak bulunan Şerif Güngörü, Ümmü Doğan, Gizem Şahbaz ve Muzaffer Çiçek yaralandı. Yaralılar kaza yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Gölbaşı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.